Merhabalar. Bugün konumuz, tarih öncesi uygarlıkların en büyük sırlarından biri olan dokuzuncu gezegen ve annunakilerle ilgisi. Tarih boyunca pek çok sırrı çözdük ama bazıları hala çözülmesini bekliyor. Bu sırlar arasında Nibiru veya diğer adıyla dokuzuncu gezegen çok ilginç bir konudur. Hadi birlikte bu sırrı çözmeye çalışalım. dokuzuncu gezegen, diğer adıyla Nibiru, birçok araştırmacının ve tarihçinin ilgisini çeken gizemli bir konu. Bazı teorisyenlere göre, bu gezegen tarih öncesi dönemlerde dünya ile etkileşim halinde olan eski uygarlıkların keşfettiği bir gezegendir. Bu uygarlıklar arasında, Mezopotamya'nın en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerler de bulunuyordu. Sümerlerin tabletlerinde, Anunnakiler olarak adlandırılan gizemli varlıkların bu gezegenden geldiği ve insanlıkla etkileşimde bulunduğu belirtilmektedir. Anunnakiler, yarı tanrı, yarı insan varlıkları olarak tasvir edilirler ve teknolojik olarak ileri oldukları düşünülür. Bazı teorisyenlere göre, Anunnakiler insan ırkının gelişimine yardımcı olmak için dünyaya gelmişlerdir ve hatta bu amaçla genetik manipülasyonlar yapmışlardır. Bazı araştırmacılar, Nibiru'nun yörüngesindeki değişimlerin dünya üzerindeki iklim değişikliklerine ve doğal afetlere neden olduğunu düşünüyorlar. Bu teoriye göre, Anunnakilerin dünyaya gelmesi ve insanlığa müdahale etmeleri de bu nedenle olmuştur. Ancak bu teorilerin hiçbiri kesin olarak kanıtlanmamıştır ve bilimsel olarak kabul edilmemektedir. Bazı araştırmacılar, Nibiru'nun varlığına dair hiçbir kanıt olmadığını iddia ederler ve bu teorilerin sadece spekülasyonlardan ibaret olduğunu savunurlar. Sonuç olarak, Nibiru'nun varlığı ve Anunnakilerin insanlıkla olan etkileşimleri hala bir gizem olarak kalmaktadır. Ancak, araştırmalar ve keşifler devam ettikçe, belki de bu sırların bir gün çözüleceğine inanıyoruz. Bu kadar. Umarız siz de bu konu hakkında merak uyandırmışız.